1956 ila 1957 sezonuyla başlayan Avrupa serüveninde farklı organizasyonlarda 37 farklı ülkenin 112 farklı takımıyla karşılaşan Sarı Kırmızılı ekip, toplamda 331 maçta mücadele etti. Galatasaray, Avrupa organizasyonlarındaki müsabakaların 118'inden galibiyetle ayrılırken 124 karşılaşmada rakiplerine mağlup oldu. Sarı Kırmızılı takım, 89 mücadeleyi ise beraberlikle tamamladı. Avrupa maçlarında rakip fileleri 456 kez havalandıran Sarı Kırmızılılar, kalesinde 504 gole engel olamadı. Devler Ligi'nde 18. sezon Galatasaray, UEFA Şampiyonlar Ligi'nde 18 kez mücadele ediyor. Sarı Kırmızılı ekip, UEFA Şampiyonlar Ligi'nde bu sezona kadar 17 kez boy gösterdi. Galatasaray, 10 kez elemeleri geçerek, 7 kez de doğrudan Devler Ligi'ne katıldı. Sarı Kırmızılı takım, 1993 ila 1994 ve 2001 ila 2002'de 2 ön eleme, 1994 ila 1995, 1997 ila 1998, 1998 ila 1999, 1999 ila 2000, 2000 ila 2001, 2003 ila 2004 ve 2006 ila 2007'de tek ön eleme, 2023 ila 2024'te ise 3 ön eleme geçerek gruplara kaldı. Galatasaray, 2008 ila 2009, 2021 ila 2022 ve 2024 ila 2025 sezonlarında ise elemelerde takıldı. Sarı Kırmızılılar, 2002 ila 2003, 2012 ila 2013, 2013 ila 2014, 2014 ila 2015, 2015 ila 2016, 2018 ila 2019 ve 2019 ila 2020'de ise doğrudan mücadele etti. Galatasaray, bu sezonda doğrudan katıldığı UEFA Şampiyonlar Ligi'nde ilk kez 36 takımlı lig formatında yarışıyor. Devler Ligi'nde 161. randevu Galatasaray, Avrupa'nın kulüpler düzeyindeki bir numaralı turnuvasında 161 kez sahne alacak. UEFA tarafından düzenlenen Şampiyon Kulüpler Kupası'nda 35 maça çıkan Sarı Kırmızılı ekip, UEFA Şampiyonlar Ligi'nde ise 125 kez mücadele etti. Galatasaray, söz konusu turnuvalarda toplamda 43 galibiyet, 39 beraberlik ve 78 yenilgi yaşadı. Rakip fileleri 169 kez sarsan Sarı Kırmızılılar, kalesinde 269 gol gördü.
Galatasaray, UEFA Şampiyonlar Ligi elemelerinde ise 34 mücadelede 22 galibiyet, 7 beraberlik ve 5 yenilgi yaşadı. Toplamda 75 gol atan sarı kırmızılı takım, rakiplerinin 38 golüne engel olamadı. Son 10 dış saha maçını kazanamadı Galatasaray, Avrupa Kupalarında deplasmanda oynadığı son 10 müsabakadan galibiyet çıkaramadı. Sarı Kırmızılı ekip, UEFA organizasyonlarında son dış saha galibiyetini 2023 ila 2024 sezonunda İngiltere temsilcisi Manchester United ile yaptığı UEFA Şampiyonlar Ligi maçında 3-2'lik skorla elde etti. Galatasaray, sonrasında dış sahada 3 UEFA Şampiyonlar Ligi, 1 Şampiyonlar Ligi elemesi ve 6 UEFA Avrupa Ligi karşılaşmasına çıktı. Devler Ligi'ndeki 4 maçı kaybeden Sarı Kırmızılılar, Kupa 2'de ise 3'er beraberlik ve yenilgi yaşadı. Galatasaray, söz konusu maçlarda 12 kez rakip fileleri havalandırırken, kalesinde 26 gol gördü. Avrupa'da son 13 müsabakada 3 kez kaybetti Galatasaray, Avrupa kupalarında çıktığı son 13 müsabakanın 10'unda mağlubiyet yüzü görmedi. Sarı Kırmızılı takım, 10'u UEFA Avrupa Ligi'nde, 3'ü ise UEFA Şampiyonlar Ligi'nde oynanan son 13 karşılaşmada 5'er galibiyet ile beraberlik alırken, 3 kez yenildi. Son 20 Şampiyonlar Ligi maçında 3 galibiyet Galatasaray, UEFA Şampiyonlar Ligi Grup Lig aşamasında çıktığı son 20 müsabakada 3 galibiyet aldı. Sarı Kırmızılı ekip, Devler Ligi'nin grup lig aşamasında geride kalan 20 müsabakada 3 galibiyet, 5 beraberlik ve 12 yenilgi yaşadı. Avrupa Kupalarında Galatasaray'ın Avrupa Kupası organizasyonlarındaki performansı şöyle.